Herkese merhaba. Ben Doktor Operatör Doktor Aytakın Mahammadalıyeva, Medipol Üniversitesi Pendik Hastanesi'nde kadın doğum uzmanı olarak görev yapmaktayım. Canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bugünkü canlı yayınımızın konusu genital estetik nedir? Sizin de göndermiş olduğunuz sorular eşliğinde bu konuyu anlatmaya çalışacağım. Güzel bir görünüm hem kadın hem de erkek için önemsenen konular arasında yer alıyor. Kadınların dış görünümleriyle daha fazla ilgilendiği günümüzde aynı zamanda cinselliğin de tabu olarak e, başlamasıyla genital bölgenin düzgün görünümü birçok kadın için oldukça önem taşımaya başlamıştır. Vücudumuzun diğer bölgelerine, örneğin e, göğüslere yapılan büyütme, küçültme, dikleştirme ameliyatı gibi veya yüze uygulanan birçok uygulamalar gibi aynı zamanda genital bölgemize de e, estetik ameliyatlar, bir takım uygulamalar yapılmaktadır. Ee, özetle geçmiş olursam, hatta Meltem, e, sorulara bakmış olursam Meltem Hanım sormuş direkt genital estetik nedir? Ee, özetle genital estetik e, dış genital organların kendi içerisindeki bölümlerinin birbiriyle daha uyumlu hale getirilmesi işlemidir. Ee, Seher Hanım'dan gelen soru, genital estetik organları en sık hangi ameliyatlar yapıyoruz? Ee, şimdi genital organlara en sık e, yapılan ameliyatları sıralamak gerekiyorsa vajinoplasti, vajin e, daraltılması, e, genital dış organlara yani e, dudaklara yapılan labioplasti, e, himenoplasti dediğimiz kızlık zarına yapılan, perinoplasti dediğimiz e, makatla vajen girimi arasındaki e, böl- bölgeye yapılan, yani e, doğumdan sonra oluşan ameliyat izlerini gidermek için yapılan ameliyatlara perinoplasti deniliyor. Onun dışında bir takım e, lazer ve e, uygulamalarımız var. E, vulva renk açılması veya e, lazer ve günümüzdeki radyofrekansla e, vajen daraltma işlemleri. E, bu takım işlemler e, sıralı söyleyebiliriz. E, Nesrin Hanım'dan gelen soru, genital estetik hangi durumlarda ve kimlere yapılır? E, genital estetik e, yapılan ameliyatlara göz attığımızda e, yapılan genellikle e, genital e, estetik kaygıdan dolayı yapılır genital estetik ameliyatlarının çoğu kısmı. E, bunun dışında aynı zamanda e, cinsel e, hayat, yani e, cinsellik nedeniyle ve psikososyal nedenlerden dolayı da genital estetik ameliyatları e, yapılmış olur. E, genelde e, dış görünümden çok memnun kalmayan kadınlar e, bu genel olarak e, yapılan genital estetik ameliyatlar içerisinde daha çok e, dış dudaklara yapılan labioplasti ameliyatı bu ilk sırada yer alır genel olarak. Bu labioplasti dış dudaklarda asimetri e, veya e, şekil bozukluğu veya dış dudakların e, büyük e, dudaklara göre daha fazla dışarıda olması ve sarkık durumda olması nedeniyle daha çok yapılıyor. Ee, Selda Hanım gelmiş, ameliyat sonrası çok ağrı olur mu? Genelde bu ameliyatlar e, lokal ve genel anestezi altında yapılıyor ve ameliyat süresi genel olarak bir ve iki saat e, aşmaz e, ameliyat süresi ve işlem esnasında genel olarak hani genel anestezi altında yaptığımız işlemler esnasında lokal anestezi uyguladığımız için genel olarak ameliyat e, sonrası çok ağrı şikayeti geri dönüşümü olmuyor bizlere. Ve zaten ameliyattan sonra e, yatış süremiz hastanede uzun süre değil, e, genel olarak aynı gün içerisinde biz hastalarımızı taburcu ediyoruz. E, bazı durumlarda e, bir gün e, yatış olabilir hast-, e, işlem sonrası hastanede ve taburcu ederken hastalarımızı da ağrı kesici e, reçete ettiğimiz için e, bize geri dönüşümü fazla ağrı şikayetle geri dönüş şikayet e, hastalar tarafından olmuyor genelde. E, Birgül Hanım'dan gelen soru, genital estetik ameliyatları cinsel hayatı nasıl etkiler? Ee, şöyle e, cinsel hayatı şöyle, e, genital estetik ameliyatların dediğim gibi daha çok yapılma nedeni e, kadınlar tarafından estetik amaçlı, estetik kaygıdan dolayı yapılır. Diğer yapılan e, ameliyatlar e, yapma, yaptırma nedenlerinden bir tanesi de cinsel hayatta ve eşler arasında özellikle yapılan e, doğum ve vajinal doğum dediğimiz doğumlardan sonra e, e, vajinada genişlik, bolluk ve e, e, koit esnasında, yani cinsel ilişki esnasında vajenin e, e, penisi yeterli kadar kavramaması nedeniyle e, eşler partneri tarafından e, yeterli e, eskisi kadar e, yeterli ha, cinsel ilişkiden haz almama gibi şikayetler ve geri dönüşü olduğu için bazen bizim bu e, cins, e, yaptığımız ameliyatlar özellikle vajinal plastiği, vajinal daraltma ameliyatından sonra ve diğer dudakların küçültmesiyle, şöyle anlatayım kısacası, yani bu yapılan ameliyatları çoğu zaman biz kombine olarak yapı-, yaparız. Yani dış genital organları küçülttüğümüz zaman aynı zamanda klitoris dediğimiz cinsel uyarıda daha önemli olan kadın vücudunda ve üzerindeki deri katlantılarını da aldığımız için es, cinsel esna, ilişki esnasında uyarılma da daha fazla olduğu için bize genel olarak bu konuda da geri dönüşümlerimiz çok olumlu bir yönde, olumlu yönde etkiler yani.
Esra Hanım'dan gelen bu işlemlerin iyileşme süreci nasıldır? Şimdi şöyle dediğim gibi bu işlemler genelde günübirlik işlemler olacak şekilde aynı gün içinde genelde hastalarımızı biz taburcu ederiz. Ve taburcu ederken de e, iyileşme genelde ilk e, bir hafta içerisinde, ikinci haftadan itibaren yani bu taburcu ettiğimiz hastalar genelde normal hayatlarına, sosyal hayatlarına hemen geri dönüş yaparlar. Ve ilk bir hafta içerisinde bazen şişkinlik, kızarıklık, ağrı gibi şikayetler genel olarak ilk hafta içerisinde görülür. İkinci haftadan itibaren ise bu şikayetler tümüyle giderilmiş olur. Ee, Caner Bey sormuş, e, ha, e, pardon, Caner Bey'den önce Esra Hanım sormuş, bu işlemlerin iyi, ha, pardon, ona cevap verdim ben. Caner Bey sormuş, klitorise işlem yapıldığında haz alma oluyor mu? Tabii ki söylediğim gibi klitoris e, kadın cinsel, e, cinsiyet organları içerisinde haz e, merkezi olarak yani haz alınan bir organ ve e, klitoris üzerindeki deri katlantılarını e, biz e, işlem esnasında klitor e, hudoplasti diye işlem esna, e, adıyla verildiğimiz işlemle kaldırdığımız için e, tabii ki bu işlemden sonra e, haz artması görülüyor. E, Caner Bey'in diğer sorusu kolporafi ameliyatı e, randımanlı mı? Şimdi şöyle, e, kolporafi ameliyatı bizim gerçekten asistanlık sürecimizde de bize bu genital estetik yani e, kadın jinekoloji kozmetik ameliyatlardan öğretilen bir ameliyatlardan kolporafi dediğimiz e, ön e, ve arka kolporafi olarak yani iki taraf e, isimlendirilir ve e, önde yani mesanenin e, botlaşmasına, genişliğine bağlı ön tarafın toplatılması ve arka tarafın toplatılması. E, şöyle anlatayım, randımanlı e, soruya şöyle cevap verelim. Aslında buradaki temel sorunu çözmek gerekiyor. Yani bu bolluk, e, mukoza ve e, şey
Santral yetişkin. Mavi kod santral ikinci kat yetişkin.
<laughs> e, e, şöyle kolporafi aynı e, temel sorun yani buradaki bağ ve e, fasya sistemiyle ilgili olduğu için önemli olarak
İkinci kat yetişkin. Mavi kod santral ikinci kat yetişkin.
bunun giderilmediği durumunda sadece mukozanın ve deri katlantısının alınması e, yeterli gelmiyor. Berfin Hanım gelmiş, bu ameliyat sonrası oluşabilecek riskler nelerdir? Tabii ki her ameliyatın o her ameliyatta olduğu gibi bu ameliyatta da e, ameliyat sonrası enfeksiyon, e, hematom dediğimiz e, durum e, ve daha çok o, bizim ameliyat dışında aynı zamanda bu ameliyatın e, anesteziye bağlı riskleri daha fazla olmuş olur. Anesteziye ilaçlarına karşı gelişen reaksiyonlar, anestezi sonrası solunum sıkıntısı gibi. Ama tabii ki her e, bir ameliyattan önce e, preop değerlendirme dediğimiz anestezi tarafından hasta değerlendirilerek hastanın ameliyata uygun olup olmadığı ve ameliyat riski ona göre belirlenir. Demet Hanım'dan gelişen so, gelen soru, soru genital estetik yaptırmak istesem hastanede yatmam gerekir mi? Söylediğim gibi genel olarak hastaneye yatış süreci olmuyor. Bu e, ameliyatları aynı gün içerisinde hastalara genelde taburcu etmiş oluyoruz. E, bazı durumlarda işte dediğim gibi anesteziye veya e, ameliyat işlemine bağlı kombine yaptığımız için bir aynı ameliyatta birçok vajinoplasti, labioplasti, hudoplasti ve dolgu işlemleri de yani kombine ameliyat yapmış oluyorsak bazen o durumlarda bir gün hastanede yatış süreci, yatış süreci veriyoruz. Bunun dışında ama genel olarak aynı gün içerisinde hastaneden taburcu ediyoruz hastalarımızı. E, genital estetik operasyonları sonrası nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Genital estetik operasyonları sonrası e, dikkat edilmesi gereken şeyler özellikle yaranın, e, işlem yapılan bölgenin kuru tutulması, ıslak olmaması, iç çamaşırlarının pamuk ve geniş olması, e, ilişki dört altı hafta olarak ilişki yasağımız var. E, enfeksiyondan korunmak için zaten bizler tarafından antibiyotik yazılıyor. E, yara iyileşmesi için de beslenmesine dikkat edilmesi ve sigaradan sigara içilmemesi gibi önerilerde bulunuyoruz genel olarak. E, Neşe Hanım sormuş, e, ameliyatın gebe kalmaya ve doğum yapmaya, idrar yapmaya herhangi bir zararı ve engeli var mıdır? Hayır. Ameliyattan sonra gebe kalabilirsiniz, doğum yapılabilir, ya da normal doğum yapılabilir. Tabii ki bu doğum sürecinde karar verilecek buna. Yani normal doğum için bebeğin kilosu, bebeğin e, baş çap ölçüsü, e, ona göre e, doktorunuzla, sizi takip eden doktorla e, karar, e, normal doğumu veya sezaryen mı diye ona göre karar verilir. E, Hülya Hanım sormuş, her operasyon cerrahi yöntemle mi yapılır, ameliyatsız genital estetik mümkün müdür? Tabii ki günümüzde şu an her operasyon, e, operasyonlarımız genel e, şey, cerrahiyle yapılmıyor. Her e, estetik, genital estetik operasyonla yapılmıyor. E, e, cerrahi, e, aynı zamanda cerrahisiz yaptığımız, iş, ameliyatsız yaptığımız işlemler de mevcut. Bunlardan karbondioksit fraksiyon lazeri, e, karbondioksit uygulaması, lazer uygulaması ve yeni günümüzde radyofrekans uygulamasını e, örnek verebiliriz. E, Bunlarda amaç ne? E, Karbondioksit e, uygulamasında genel olarak e, bu termal etkiye bağlı vajen dokusunda e, kan damarları, keratinositler gibi sudan zengin organlarda termal hasar oluşturarak e, sağlam termal hasar e, çevresindeki sağlam dokulardan yeni hücre göçünü e, şey yaparak e, göçünü temin edip rejüvasyon dediğimiz e, vajen gençleştirme, e, vajen yenileme gibi bir işlemlerde günümüzde daha çok e, merkezlerde yapılmaktadır. E, tabii ki bunu e, ameliyat e, kararlı, bu işlem ameliyatla mı yoksa ameliyatsız mı olması gerektiğini önce bir muayeneden sonra karar verilmesi gerekiyor. Çünkü her e, estetik, genital estetik ameliyatı e, hangisi size uygun olduğunu, ameliyatla mı yoksa lazer işlemleri veya radyofrekans yeni teknolojinin gelişiyle oluşmuş işlemlerle yapılmasını bunu e, sizi muayene ettikten sonra karar verebiliriz. Ve e, bu e, lazer işlemler, radyofrekans, karbondioksit dediğimiz çok kısa süren aslında bir işlemler. E, hatta lunch time diye e, öğlen arası e, saat, yani on beş dakika süren bir işlem olarak da geçer.
Ee, Tülay Hanım, evlilikten ne kadar önce genital estetiği yaptırmalıyım? Şimdi e, evlilikten önce yaptıracağınız genital estetiğe bağlı. Hangi ameliyat yaptıracağınıza bağlı tabii ki bu değişir. E, dudakların büyük ihtimal genel olarak genç kızlar evlilikten önce yaptırmak istedikleri ameliyatlar e, dış e, dudakların küçültülmesi işlemi. E, bunun için de söylediğim gibi genel olarak üç veya dört hafta öncesinde e, iyileşme sürecini göz önünde bulundurarak e, yaptırmasını öneririz. E, Gizem Hanım'dan gelen soru, e, psikolojik olarak iyi hissetmediğim e, için genital estetik yaptırmak istiyorum. Genital estetiğin kadının hayatına getirdiklerinden bahseder misiniz demiş. Tabii ki söylediğim gibi genital estetik ameliyatlarının çoğu estetik kaygıdan dolayı, aynı zamanda e, psikolojik nedenlerden dolayı bu genel olarak e, e, dış genital e, organları normal görünümde olmayan, dudaklarda büyüklük, sarkıklık, e, yaşla veya ilerleyen yaşla veya yapılan doğumlarla oluşan şeyler kadınlarda e, özgüven eksikliğine neden olmuş oluyor. Tabii ki bu özgüven eksikliği de e, kadınların genel olarak e, hem, e, sosyal hayatlarına aynı zamanda e, eşiyle arasındaki ilişkilere de yansımış oluyor. E, ve o yüzden e, yapılan e, bu şeyler, e, ameliyatlardan sonra e, olumlu yönleri olduğu kadar olumsuz yönler de var. Yani çoğu kadınlar bazen e, asıl nedenin dış görüntümle ilgili olacağını düşünerek bazen e, hatta benim kendi hastalarımdan da oldu. E, yapılan genetik estetikten sonra kendi eşiyle arasındaki cinsel hayatın normale geri dönüşeceğini umut, büyük umutlarla, büyük beklentilerle gelir. Ama yapılan bu ameliyatlardan sonra aslında temel nedeni olmadığını farkına varınca tabii ki böyle bir hüsranla da uğramış olur. O yüzden önce bir bu ameliyatlardan önce iyice bir e, doktorunuza güzelce konuşarak temel nedeni ne olduğunu e, kesin karar verip ona göre e, bir ameliyat yaptırmanızı öneririm. E, ama tabii ki geri dönüşümler de oldu. Özgüven, bu işlemler sonrası özgüven yüksekliği olup veya e, bir tek cinsel ilişkiyle değil, e, büyük e, fonksiyon, biz dediğim gibi bu ameliyatları aynı zamanda fonksiyonel nedenlerden dolayı da yapıyoruz. E, yani bu e, dudaklardaki sarkmalar özellikle dar giysiler giymesine, bikini, mayo gibi giysilerde e, giymesini kadınlar kendi e, rahat e, giysiler e, giyemediği için bu da bir kadınlarda sosyal hayatlarında özgüven eksikliğine getirip çıkarmış olur. Bu ameliyatlardan sonra bu konularda özgüven e, kazandıkları için bize geri dönüşü, olumlu yönde geri dönüşü olan hastalarımız da çok oldu. Ee, sorularımız evet e, bitti sanırım. E, canlı yayınımız, bu haftaki canlı yayınımız sona erdi. Yayınımızı YouTube ve Facebook'tan da tekrar izleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.